İlmi herkes öğrenmesi lazım. Herkesin öğrenmesi lazım. Bugün ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bugün bu sıkıntıdaysa ilim olmadığı için bu sıkıntıdadır. Çünkü şehadet şarabı ne demektir? Direkt yüzde yüz cennete gitmek demektir. Ama bugün Gazze'de dağıtılıyor. Herkes diyor ya benim malım ne olacak, mülküm ne olacak, param ne olacak? Ya Mus'ab bin Umeyr'den daha zengin var mı aranızda? Mus'ab bin Umeyr'den daha yakışıklı var mı? Malını mülkünü verdi, yetmedi. Uhud'da cansız beden. Her tarafı parçalanmış bir beden bıraktı. Niye? Çünkü bu ilmini okumuş. Allah'a kendini adıyor. Allah Celle Celaluhu ayette buyurmuyor mu? Sizin mallarınız ve canlarınız karşılığında cennet vereceğim size diyor. Bakın aynı ticaret gibi. Nasıl sen diyorsun ya hacı senin şu malınla şu malını bana ver, ben de sana bunu veririm. İki tane Tofaş'ını ver, sana Mercedes veririm. Ya hocam sen delirdin mi? Mercedes on tane Tofaş yapar. E şimdi düşün, Allah Celle Celaluhu canı sana veren kim? Malı sana veren kim? Verdiğini senden geri satın almaya çalışıyor. Ya ne kadar muazzam bir Allah Celle Celaluhu'nun. Ya var ya, Allah Celle Celaluhu tanısak zaten aşık oluruz. Biter gider yani. Ama Rabbul Alemini tanıyamıyoruz işte. Her zaman Allah Celle Celaluhu'yu araştırın. Allah Celle Celaluhu'nun aşığı olun. Allah'ın aşığı olursanız nasıl ki iş yerindeki patronla arası iyi olan işçi gibi olursunuz. Her zaman keyfiniz yerinde olur. Ne isterseniz patron size verir. İşte Rabbul Alemin de aynı o şekilde olmamız lazım. Devamlı Allah'la irtibatlı olmamız lazım.